Selamünaleyküm değerli dostlar, hepinize merhabalar. Mahmut Baba ben. Bugünkü konumuz e, yumurtada şimşek etkisi, şimşek çakması veya yıldırım çakması diyebiliriz. Şöyle bir inanış var. Kuluçkaya e, tavuklar yattığı zaman veya kuluçka makinesine yumurta koyduğunuz dönemde eğer yıldırım çakarsa yumurtaların çokça israf olduğuyla alakalı e, bir inanış var e, veya bir söylenti de diyebiliriz. Böyle bir durum var. Çok kişiden duydum. O yüzden e, bu konuyu bu platforma taşımak istedim. Sizin de bu e, konudaki görüşleriniz çok önemli. Yorumlara mutlaka bu konuyu biliyorsanız yazınız veya merak ettiğiniz bir şey varsa yazınız. E, bu konu daha önce e, ilgimi çekmemişti ama biraz araştırma yapmak istedim. Önce e, kuluçka ile alakalı birçok muhabbetim olan kimseyle de konuştuk. Tabii biraz da tecrübeye dayalı bir konu. Geleneksel olarak kuluçkacılık işiyle uğraşan, daha çok kaz üreten kişilerin bilgisi olacağını düşünüyorum bu konuyla ilgili. Gönül isterdi ki bunu test edebilmek, bilimsel bir araştırma olarak bunu yapabilmek. Ama kuluçkaya başladığınızda e, şimşek çakacak mı? Bunu tam olarak kestiremediğimizden dolayı e, çok da yapmak mümkün görünmüyor. Türkiye'de makineyle kuluçka çıkarma işi yaklaşık beş yıldır e, çok popüler. E, o yüzden çok fazla kişinin bu konuyu test edebilme imkanı olduğunu düşünmüyorum ama e, dediğim gibi geleneksel olarak bu işle çok eskiden beri uğraşan, özellikle kaz üreten kişiler mutlaka bilgi sahibidir. Bilgilerini bizden yorumlara e, esirgemeden yazmalarını, paylaşmalarını çokça rica ediyorum. Şimdi sizinle birkaç yorumu paylaşmak istiyorum. Ee, bir çiftlik dergisi konuyu ele almış. Kuluçkaya başladığım zaman diyor, e, normal tavukları yumurtaya, e, normal tavukları kuluçkaya yatırdığı zaman şimşek çaktığından dolayı e, tavukların korkup kuluçkadan kalktığından bahsediyor. Bu mantıklı geldi bana. Normal eğer tavukla e, birlikte kuluçka yapıyorsanız şimşek çakıp e, tavuğun kalkması çok mantıklı. Ama e, makineyle yapanlar da e, bundan etkilendiğini belirtiyor. Başka bir kişi aynen şöyle yazmış. Kuluçkaya başladığım gün şimşek çaktı ve e, sıcaklık normal sıcaklıktan otuz dokuza kadar çıktı ve daha sonradan diyor tekrardan e, normal şartlara indiğinden bahsetmiş. Bir başkası şöyle bir yorum yapmıştı. E, kuluçkada şimşek çaktığı zaman orada ortam çok nemleniyor. Birden e, nem seviyesi, havadaki nem seviyesi ciddi manada arttığını ve artan nemle birlikte de kuluçkadaki bütün e, dengenin bozulduğundan bahsetmiş. Yine aynı forumda bir başkası e, Fırtınanın ve yıldırım çakmasıyla alakalı bilgim yok ama depremin e, çokça etki ettiğini bizzat e, şahit olduğunu ve e, altına da not yazıyor. Bu konu kesinlikle e, sallamasyon değil, e, tecrübe ettiğim bir konu diye yazmış. Arkadaşlar bu konu e, tamamen araştırılması gereken bir konu ama ilginç bir konu. Yumurtaların e, şimşek çakmasıyla alakalı etkilenmesi e, üzerine yaptığımız bu muhabbet daha fazla e, uzamadan e, konuyu kapatayım. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum. E, bu ay bir kuluçka makinesi çekilişi yaptık ve kuluçka makinesi çekilişinde e, ayın yirmisine kadardı. Bugün ayın yirmisi. Bugün gece yarısından sonra e, kuluçka makinesi çekilişi ile alakalı bir video çekeceğim. Zaman doluyor çünkü bugün. Ve kazanan talihliyi de buradan açıklayacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol çıkımlar, e, iyi bir sezon diliyorum.